Erkek çocuk yeleği örüyoruz. Bu istenilen sayıda yapılabilir. Kolay bir model. Artırmaları kolay. Bunun için antipilik bebelüks ipi kullanıyoruz. 4 numara şişle örüyoruz. Modelimize başlarken 80 ilmek başladık. 3 sıra horaşa gidip geleceğiz. Sonra artırma yerlerini göstereceğiz. Sıra horaşamızı tamamladık. Şimdi artırma işlemine geçiyoruz. Bunun için önce 6 ilmek ilik ve düğme bantı için örüyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. 2 ilmek örüyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. 2 ilmek örüyoruz. Yani 2 ilmek örüp bir ilmek artırarak sıramızı tamamlayacağız. Ve sonda yine 6 ilmek ilik ve düğme bantı için horaşa öreceğiz.
Artırma işlemimizi tamamladık. Şimdi geriye dönüş yapıyoruz ters yüzünü. Bu arada da ilik açmayı unutmuyoruz. İlikte de yine bir ilmek artırıyoruz. İki ilmeği birden alıyoruz ve ilik bantımızı da 6 ilmeğe tamamlamış oluyoruz. Şimdi öbür yönde artırdığımız ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Aradaki iki ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Artırdıklarımız ters, diğer ilmeklerimiz düz olarak devam ediyoruz. Düz yüzüne geldiğimizde yine 6 ilmek düğme bantını örüyoruz. Artırdığımız ilmekleri ters yüzden ters olarak örmüştük. Şimdi ön yüzden düz yüzden düz olarak örüyoruz ve 2 ters işlemimiz oluyor. Yeniden bir düz, artırdıklarımız birer düz, artırmadıklarımız da düz yüzde ters olarak örülüyor ve bu işlemimiz robada 2 ters 1 düz olarak devam ediyor. Bu sıramızı 5 kez devam edeceğiz ve yeniden horaşa işlemine geçeceğiz. Geçerken yine göstereceğiz. Evet, artırmalarımızı 7 sıra ördükten sonra horaşa işlemimize geçiyoruz örneklerin arasında.
Yeleğimizin robasını artırırken aralarında üçer sıra horaşa işlemi yapıyoruz. Sonra tekrar artırma işlemine başlıyoruz. Robamızda artırma işlemlerini yaptıktan sonra 6 sıra bir düz, 2 ters ön yüzden ördük. Ters yüzümüze geldiğimizde yine bir sıra düz giderek 3 sıra horaşa öreceğiz. Bunun için horaşamızın birinci sırasını başlamış olduk. Bunu ters yüzünden örüyoruz. Şimdi düz yüzüne geldik. Yine devam edeceğiz ve 5 sıra ördükten sonra 3 sıra horaşamızı tamamlamış olacağız. Ondan sonra tekrar yine artırma işlemine geçeceğiz. Robamızın artırma işlemine devam ediyoruz. 3 sıra horaşamızı tamamladık. 6 ilmek düğme bandını ördük. 1 ilmek artırdık. 2 ilmek düz ördük. 1 ilmek artırdık. 2 ilmek düz ördük. 1 ilmek artırıyoruz. 2 ilmek düz örüyoruz ve böylece ikinci artırma işlemimizi tamamlayacağız. 6 sıra devam edeceğiz. Tekrar 3 sıra horaşaya geçeceğiz. Yine bir kez daha artırdıktan sonra horaşamızı tamamlayarak kollarını ayırmaya geçeceğiz. Şimdilik ikinci artırma işlemimizi yapıyoruz robamızda.
80 ilmekten başladığımız erkek bebek yeleğinin robasını tamamladık. Tabii ki bu renkler değiştirilerek genelde nedense mavi renk erkeklere has gibi kullanılıyor. Kız çocukları için de yine ilik yerleri değiştirilerek aynı model uygulanabilir. Biz bunu bebek için yaptığımızdan dolayı 3 kez artırdık ve şimdi kollarını ayırarak beden kısmına geçeceğiz. Bu artırma işlemlerini daha da büyüterek daha da büyük yelek yapılabilir.